otuz bir Temmuz Pazar, Sol Haber, Tolga Binbay, Yarınlar. Bir devir kapanıyor demiş bir arkadaşım İlhan İrem'in ölüm haberinin ardından. Doğrudur, bir süredir bir devir kapanıyor ve belki de çoktan kapandı. Perdede sadece isimler kaldı, onları izliyoruz. Bizleri koltuğumuza çakan bir sinema filminden çıkamaz halde sanki sürekli geçmişe bakıyoruz. Sanırım İlhan İrem'in haberi de böylesi bir etki yarattı birçok insanda. Özellikle de otuz yaş üstü hemen herkeste bir şeyler hatırlattı İrem. Hüzünlü, kayıp ve eksik kalan. Ölüm haberinin ardından uzaktan bakınca abartılı bulunabilecek bir üzüntü ortaya çıktı. Kesinlikle İlhan İrem bunu hak etmemişti vesaire demiyorum. Daha çok derdim ortaya çıkan ruh haliyle ilgili. Birçok insan İrem'in yarınlarında kendi geçmişini gördü ve üzüntüsünü dile getirdi. Çaresizce ellerinden kayıp giden geçmişi. Geçmişi sanırım hep eksik olarak görmek daha kolay. Hatta belki de diyebiliriz ki günümüzde geçmiş hep nostaljik bir mesele. Kayıp, yitik, eksik. İrem'in haberi biraz da bu eğilimden nasibini aldı sanki. Farklı dönemlerden birçok insanı aynı yere götürdü, geçmişe. Görünen o ki yeni gelen her kuşak geçmişi romantize etmeye devam edecek. Ama örneğin seksenlerin nostaljiyle anıldığını görmek o dönemi yaşayanlar için çok da anlaşılır olmayabilir. seksenlerde öykünülecek çok az şey vardı. Ama sorun şurada. Yeni sürekli geçmişi aratıyor. Yeni geçmişi parlak, özenilir ve özlenir kılıyor. Öyle olunca da geçmiş hepimizin zihninde parlıyor. Hak etse de hak etmese de. Toplumsal hafızada sürekli kayıpların yaşandığı bir dönemde geçmişe özlem duyulması, geçmişin olduğundan daha parlak ve şaşalı hatırlanması bir yanıyla şaşırtıcı olmasa gerek. Ama her toplum böyle midir bilemiyorum ama bazı kayıpların arkasından önüne geçilemez bir duygu selinin ortaya çıkmasının hızlıca yaşanan nostaljik havanın bir anlamı olmalı. Çünkü nostaljiyi nostaljik biçimde özlenen o dönemin insanları değil, o dönemin karmaşasını, zorluklarını yaşayanlar değil de bugünün bitmeyen dertleriyle boğuşmak zorunda kalanlar kuruyor, ortaya çıkarıyor. Nostalji, İlhan İrem'e çok da yakışan bu kelimenin tahmin edilebileceği gibi kökleri Antik Yunan'a dayanıyor. Eve dönüş anlamına gelen nostos ile sancı anlamına gelen algos kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Kökleri antik ama kendisi biraz yeni. İlk kez kullanımı on yedinci yüzyıla dayanıyor. Bir ruh hali ya da hastalık olarak girmiş kullanıma. Sıla hasreti çeken kişiler özellikle de askerler için kullanılmış. Yüzyıllar içinde ise geçmişe, zamanda başka bir ana, yere duyulan özlemi tanımlar hale gelmiş. Bir ruh hali olarak hastalık olmaktan çıkmış.
Nostalji söz konusu olunca ister istemez melankoli de çıkıp geliyor. Yani kara safra, bir başka ruh hali. Hatta psikiyatrinin ana hastalıklarından en önemlisi Hipokrat'tan beri. Melankoli derin kayıp yaşayan ve zihnindeki karaltı yüzüne de yansıyan insanlar için kullanılmış. Hipokrat bunu, yani elem, keder içindeki insanın kararan görünümünü safraya bağlamış. Nostalji ile melankoli arasındaysa ince bir fark var günümüzde. Nostalji geçmişe bugünü de kapsayan bir çaresizlikle bakmaksa, melankoli geçmişe bugünü de paralize eden bir bakışla bakmak oluyor. Birincisi geçmişi bugündeki ferah bir konfor ve tüketimle buluştururken, ikincisi bugünü de anlamsız kılan, bugündeki her türlü çabayı şanlı yüce geçmiş karşısında da beyhude hale getiren bir kötürümleştirme getiriyor. Ve her ikisi de etrafımızda çok yaygın, çok ama boşuna değil. Bize yakın isimlerin ardından yakalandığımız yas havası aslında bizi her seferinde ana yasımıza bağlıyor. Bir tür zaman tünelinden geçiyor ve temel kaybımızla her ne kaybettiysek artık sorusuna hiç gelmeden yeniden karşılaşıyoruz. Bu kayıp zamanınsa yetmişler ya da seksenler olması tesadüf değil. Tüm dünyada değişimin mühürlediği bir dönem bu dönem. Bir tek sosyalizm olasılığının ufuktaki iyi güzel günlerin çökmesinden bahsetmiyorum. seksenler iyi güzel olanın da kanadının kırıldığı yıllar. İlhan İrem ise o kolu kanadı kırıklığın popüler bir yanı, simgesi, işleyicisiydi ve öyle çok da kolay anlaşılır birisi değildi. Örneğin şarkı sözleri sıradan bir pop şarkısına göre çok daha çetrefilliydi ve şifreyi bilmeyenler için açıkçası kapalı bir kutuydu. Yani bugün, şimdi ardından yüceltildiği kadar kolay kabul görebilen, pop popüler olabilen işler yapmıyordu İrem. Pop'un aksayan sesiydi. Hatta pop'a rağmen poptu İrem. İrem'in ardından çabucak büründüğümüz kayıp örtüsü bu ülkenin hamuruyla alakalı. Çok çabaladık ve ne anlaşıldık ne de anlayabildik. Yenildik, yenildik, yenildik diye anlatılabilir bu hamur. O kadar güçlü bir ruh hali ki bu, şurada beş on yıl öncesini yaşamamış ama o dönemi birer çocuk olarak dinlemiş yeni yetme gençlerinde bile izini görmek mümkün yenilginin, kaybın, nostaljinin. Gezi'de gördük, bunlardan ve bizden de bir şey olmaz, çabalamak beyhude biçiminde. Yani nostalji de melankoli de bin dokuz yüz yetmişlerden iki bin onlara çok farklı dönemlerin insanları için ortak bir ruh haline dönüşmüş durumda Türkiye'de. Yenilgiyi yaşayan da yaşamayan da buraya hapsolmuş durumda ve en küçük kayıp bile bu hissi canlandırıveriyor. Sanırım bu nedenle İlhan İrem'in ölümü hepimizde hızlıca bir şeyler çağırdı.
Aynısını geçen yıl Oruç Aruoba'nın ardından da hissetmiştim. Özellikle sosyal medyada ortaya çıkan üzüntü ve şaşkınlıktan sonra ne çok insana değdiğini düşünmüştüm. Ama sorun şurada. Bu kadar insan nerede? İlhan İrem'in ardından nostaljiye kapılanlar mesela. Neredeyiz? Yan yana gelseler geçmişi de bugünü de değiştirecek ve tam da İrem'in şarkısındaki yarınları yaşatacak insanlar olarak bizler neredeyiz ki? Öğütücü bir melankolinin içinde debelenip duruyoruz ama durmayalım. Öykündüğümüz dünler için değil, İrem'in gelmeyen yarınları için. Yarınlar bizim olsun, ışık ve sevgiyle.